Ondan daha zenginleri varken, daha çok atlayanlar varken.
İşte ben de o, ama onlar niye böyle oldu? İşte onlar göz önünde o yaptıkları için.
Ama canı sana bir şey diyeyim, şimdi senin arkadaşındır. Ee, gerçekten çok da on yedi tane gül lazım arkadaşlar.
Kızlar on yedi gül atar mısınız?
Yani çok da gösteriş iyi değilmiş lo lo.
İyi değil tabii ki. Ne? Berat şimdi gerçekten senin maddi durumun iyi olsa, senin mesela birkaç tane evin olsa, maddi durumun iyi olsa, her şey her şeyden kenara çekilip hayatını yaşamaz mısın?
Sana yemin ederim ülkede yaşamam. Giderim çok çok uzak yerlere giderim ki hemen böyle güzel bir şato yaparım. Sessiz sakin bir yer.
Kızlar bir gül bir gül.
Yani hiç kalkıp böyle Ferrari derdim olmaz. Çok zengin olursam direkt helikopterimi alacağım. Bütün doğayı gezeceğim. Dünyanın en güzel ülkelerini gezeceğim.
Yemin ederim fazla zenginlik de iyi bir şey değil. Ya baktım biraz maddi durumu niye oldu? Bir şeylerin oldu. Artık bundan sonra senin hayatını götürebilecek e, derecede oldu mu? Yeter. Yemin ederim yetiyor.
Yani Dilan Dilan şöhret ile e, parayı kaldıramadı. Bir kere de oldu ya mesela üç yılda gelişen bir şey olduğu için kaldıramadı. Yani bu şöhreti kaldıramadı.
Ya şey herhalde hoşuna gitti Berat yani. Para ve şöhret insana biraz şey yapıyor.
Ne oldu?
Hoşuna gidiyor.
Ne oldu bilirsen onlar kendi dünyasında şey zannediyor. Mesela şöyle düşün. Zengin insanlar sürekli zengin insan gördüğü için fakirlerin arka sıradakilerinin farkında değiller. Bunlar da dedi zaten bütün çevremiz budur. Sosyal medyada zaten hep böyle zenginlerin yeridir. Biz paylaştıkça beğeni alırlar diye o beğeni alanların e, beğeni aldığı bütün videoları şey sandı. Yani hep, hep zenginler tarafından beğeni alıyor sandı. Daha sonra bir cezaevine girdi. O beğeni atan herkes de iyi oldu. Yani feleğin silesini yediler. Ve onları da pat
Berat insanların zoruna gidiyor bence.
ve onları patlatan da genelde Diyarbakırlı Muhammed Yakut.
O Muhammed Yakut ne iş yapıyor?
Sakın ismini ağzına alma Hülya, her an seni de söyleyebilir. Bir tanesi geçen bilmiyorum valla, geçen bir tanesi yorum yapmış, demiş Muhammed abi kaynanam hakkında ne biliyorsan acilen söyle.
Ciddi ne iş yapıyor?
Ama Hülya gerçekten sen o kadına yetişmeden önce kadının böyle bir hayatı yok diye sen ona yetişince
Ya benim ne suçum var Berat, sen de saçmalama lo.
biraz daha şöhreti arttı, popülaritesi arttı ya senden sonra. Kadın da ne yapacağını bilemedi. Uçak uçak aldı.
Benden sonra mı?
Senden sonra uçak almaya başladı. <laughs> Sana yüzük aldı, gitti kendine uçak aldı, daha sonra patladı diye. <laughs> Hülya biraz karışıklı. Çok tatlı değilmiş şu an, o da korkuyor. O yüzük elindedir ya. O şu an diye belki <laughs> kelepçe var elinde.
Eyvallah beni korkuttun Berat. Allah belanı vermiyor. <laughs>
Sana bir şey diyeyim, yarın Hire abi götürüp kendine satsın, okul harçlığı yapsın.
Vallahi şu an devlet o paranın peşinde. Kime ne harcanmışsa hepsini tek tek yazıp araştırıyorlar. Sen acilen o yüzgüye bana gönder ya da Hira'ya ver.
Ama Berat onlardan bin kat, milyonlarca kat zenginler var Türkiye'de.
Ya işte zengin var, gösteriş yapmıyorlar. Şimdi bu gösteriş yaptı diye sıkıntı. Bu gösteriş yaptı, e, Allah'ın bile gücüne gider. Şimdi Hülya şöyle bir şey var. Mesela sen ne güzel artık bir konsept yapmışsın. Yemeğini, cartını, curtunu evdeysen. No. Sen mesela bugün hal buyken yarın düşünsene kalkıp helikopterde kahvaltılar yapsan, çocuklarınla bile yapsan, yarın kalkıp ne bileyim Boğaz'da en baba mekanda günde üç yüz beş yüz milyar harcaysan, yani e, sadece devletin değil yani seni seven insanların da zoruna gitmez. Peşine düşmezler.
Onlar da eskiden bayağı fakirlermiş ha. Bir
E işte <laughs> fakir olduğu için sonradan <laughs> gördüğü böyle oldu. Kaldıramadı şöhreti parayı. Yoksa <laughs> sıkıntı yok. Abi da zor da. Eyvallah ya. Allah kimseye insanı bozacak kadar para vermesin.
üzüldüm lan o halden bu hale kelepçeli herkes dalga geçiyor TikTok'ta.
Ya valla şimdi üzülmek ayrı bir şey. Ee, inşallah kendine bir tecrübe yapar. Sonraki hayatında bir daha böyle görgüsüz davranmaz. Çünkü genel olarak çok şey yaptı. Abartı yani ya kalkıp uçakla, Ferrari'yle.
Bence o çıksa bile artık sosyal medyadan uzaklaşır.
Ne sosyal medyada o çıksa <laughs> onun bu saatten sonra ismini olan hiçbir yerde ben inanmıyorum iş yapar. Benim nacizane fikrimdir. Çünkü şeydir, millet oraya gidince artık cüzdanını falan saklar. <laughs>
Abartma Berat bu.
Ben seni biraz uyuz odaklı.